Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yine Vehicle Tycoon oynuyoruz. Roblox'ta. Tycoon'um gitti tabi. Aa, hemen şuradan bir beş bine. Aa, ben unutmuşum. beş bin Honda Civic geliyor. Ben onu alayım. Bakın beş bin Honda Civic geliyor. Robux. Ben Robux almıyorum abi. Ben buraya geliştirmeyeyim, gideyim yeni araba alayım. Hemen beş bin T L biriktirmem lazım. Bu kaç T L veriyor? on altı O yirmi dörttü. Unutmuşum. yirmi dört T L ile geziyorum, geziyorum. Volkswagen Beetle. Arkadaşlar bu video kulaklık taktım. Öncekine takmayı unutmuşum. Aslında unutmadım ama dedim bir şey olmaz. Bu benimki değil mi? Hı, benim. İki dakika şöyle bekleyeyim, zaten beş bin T L birikir şimdi. Şöyle biraz döneyim. Arkadaşlar ayarlamadım o şeyi, bilgisayarda oynayamam arkadaşlar. Ama bir yıl sonra oynayabilirim. O bir ihtimalle. Şimdi biraz neredeydi orası? Burası değil, şurası mı, şurası mı, şurası. Arabamla gideyim. Aa, baga gir. Araba. Dur bir daha spawn edeyim. Düzeldi. Şimdi altı bin T L var. Nerede bu ya? Burası neresi? Ha. Şöyle park edelim arabamızı. Şu en büyük yer var ya, nerede? Orası işte. Oraya Bugatti Vision G T. Burası ya da boş ver. Terk etme. Abi uzaklaştık ya. Uzaklaşmasaydık keşke. Hemen buradan bir tane Honda Civic alalım. Civic. Honda Civic. Abimin en sevdiği araba Honda Civic. O nasıl bir isim? Şöyle beş bin T L'ye alayım. E, ekrandan da çıktı. Honda Civic yirmi dört T L'den yirmi. Buna bir upgrade yapalım da bunun upgrade'i kaç T L? Şuradan bunları değmeden gideyim. Diye bunları yapmak lazım da. Bakayım Honda iki bin yaptım. Yaptım gitti. Honda Civic upgrade yaptık. Şimdi Volkswagen Beetle'ınki kaçtı?
beş, üçten dörde atlamak için beş bin. ikiden üçe atlamak için dört bin istiyor. Yani sıfırdan spawn edelim. Kırmızı mı geldi? Yok. Yeşil. Rengi kırmızı mı yakışıyor buna? Aynen kırmızı. O otuz iki T L veriyor. Yani şeyden daha iyi Volkswagen Beetle'dan. Bununla para kasalım kasalım. Güzel upgrade'di ama. Dur. Bazen oyun bug'a girdiği için bastım. Acaba pardon, oyunu yapmıştı. Çok ses geliyor çünkü. Bakın. Sesini dinleyin. Arkadaşlar hem kornasını hem de şeyini duydunuz. Motor sesini ben açma. Niye yüz otuz bir ya? otuz bir olma. <laughs> Aklıma bir şey geliyor. Neyse. A dört bin yapıp bir upgrade daha yapayım ben. Daha güzel para kasarız. Acaba bunu beş level'ı kaç para veriyordu? Unuttum. Volkswagen'in kırktı. Ama Honda Civic'in bilmiyorum. Şuradan hemen ışınlandık. Burayı da yapmak istiyorum. Bir dahakine mi yapsak? Aha. Şuna bir upgrade daha yapayım. Alt. Bir dahakine şurayı geliştireyim. Upgrade alanlarını geliştireyim. İki arabamda üç level. Sarı geldi. Güzelmiş. Rengi kaç? kırk altı. Tamam güzel. Yani daha güzel. Çok güzel. Bu kırk altı benim bayağı bir işimi görür. İçeriği geliştireceğiz. Ne alaka? Oldu. Vakit çok hızlı geçiyor. Ben biraz daha para biriktirip içeriği geliştireyim. Öyle daha güzel. Tamam. Hızlı hızlı ya. Kaç basıyordu bu? yüz otuz beşe çıkmış. otuz birde. kırk altı T L alıyorum.
Biraz para biriktirip içeriği geliştireyim. Hiç içeriği geliştirmedik. Şunu alayım. Hı. Kaç T L verdi o? Ha, iki yüz. Güzel. iki yüz lira alıyoruz biz. E, dört saniye bekliyoruz. Ya da birkaç tur atıp çok fazla tur atıp alıyoruz. Eskiden bir gidişte zaten bin T L alıyorduk. iki yüzü boş ver diyorduk. <laughs> Közü düzdü. Aslında şu an Volkswagen Beetle'ı geliştirebilirim. Ama gerek yok. Geliştirsem mi? Dur. Geri gideyim. Volkswagen'i mi geliştireyim acaba? Yok, gerek yok bence şuraları. Ben bir geliştireyim. Şurayı alalım. Ha, bir iki dakika bekleyelim. Hablu bele. Hablu bele. Nasıl ya? Ha, aldık. Burası falan. Kabamda üç level. Evet bölmesini bir yer geliştirdik. Şimdi içeriği geliştireceğiz. Biraz para biriktireyim. Aslında ben bu oyunda oyun dışında para biriktirip geri geri oynayacağım. Hiçbir şey almayacağım ama. Çünkü oyun dışında para biriktireyim. Çünkü para kasmak sıkıcı oluyormuş. Hı hı. Ben niye para kasıyorum? Bir saniye. Yarışa gir. Yarış. Nerede bu yarış pisti? Her videoda böyle yarışsak daha fazla para gelecek. Ben onu da seveyim. Kimse gelmese bile zaten beş yüz T L veriyor. Ben sonra park... Ne oldu ya? Oyunu baga soktuk herhalde. Bu ne? O beni kaçar. Bu ne oğlum? Yine beş yüz. yedi yüz elli alacağız. İki kişi de ikinci olsan yedi yüz elli veriyor. Daha güzel. Hızlı. O beni her türlü geçecek yani. Ama ikinci, ilk kişi olduğumuz yılda yedi yüz elli T L alacağım. Daha güzel. Bundan sonra oyun dışında ben para biriktirip oynayacağım. Öyle daha güzel. O hile olmuyor çünkü oyunda para kasmak çok sıkıcı. Ya da yarışlara katılırım, böyle de bile daha eğlenceli.
Biraz hızlanabilsek. Yani hızlı gitsek daha güzel olacak. Hızlı. Oho, araba bizi geçti. O neydi öyle? Maserati miydi acaba? Bilenler yorumlara yazsın. Biraz hızlı olsa. Arabamız çok yavaş ya. Benim bir bunu upgrade etmem lazım. Upgrade edebilirim şu an. Acaba birinci ben olmadım. İkinciyiz ve yedi yüz elli. Çok güzel. İçecek yemek alalım mı? Neyse. Boşu boşuna paramız gitmesin. Zaten zor para topluyoruz. Acaba ne yapsam? Bunu Honda Civic mi geliştirsem? Alanlar var. Ben Honda Civic geliştiriyorum ya. Bu arabayı beş level yapacağım. Biraz daha bekleyeyim, Mini Cooper alayım ben. Para harcamaya gerek yok. Ben Honda Civic. Bir Volkswagen'le gezelim ya. Bu kaç veriyor? Bu az. Bu yirmi dört veriyor. Bu yirmi dört. Honda. Honda daha fazlaydı. Bu yirmi dört. kırk altı. Nerede? İki katından fazla veriyor mu? Yok. Tabii ki de. Ben on bin T L'ye Mini Cooper alacağım. Biraz para biriktireyim. Hatta çok az biriktirsek Mini Cooper'ı alacağız. Şimdi zonk yapacağız. Zonk. Bu oyunda ölmek var da acaba kazayla ölebiliyor muyuz? Çok saçma. Aa, burası kimin? Hiçbir şey yapmamış adam. Ahan. Ahan. Ahan da lay lay. Lay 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 lay. Şu kapıya değmezsem. Ve Mini Cooper. Şimdi daha değersek de bir şey olmaz. Honda'mızı alalım biz bir. Honda Civic'imizi. Şimdi bu kaç T L veriyordu, unuttuk. kırk altı. kırk altı verelim. Cooper otuz sekiz. Bunu bir upgrade yapayım ben. Bir upgrade'le müthiş bir araba olacak. kırk altıdan bir upgrade'de kırk altıdan büyük ihtimal fazla verecek. Upgrade'i kaç T L? Buna bakayım. Bu kimin arabası? Bu kimin? Benim değil ki bu. Bin. E bu benim değil. Bu galeri benim değilmiş. Aa, dört bin T L. E bu kimin galerisi? E benim.
Ee, Mini Cooper'ı bir upgrade yapıp bitirelim. dört bin T L'ymiş. dört bin T L yapıp Mini Cooper'ı ve iki level'ları yapıp yapıp videoyu bitireceğim. Zaten hemen dört bin T L toplarım ben. Yarış mı istiyorsun? Hadi bay. Hemen bunu dört bin T L yapıp videoyu bitirelim. Hadi hızlı hızlan. Hızlan ya, biraz daha hızlı yapabilsek şunu. Bu oyuna bir dahaki videoda başlamadan önce bir sürü param oldu. O başlayacağım. Şimdi benim kendi galerime gideyim. Mini Cooper. kırk kaç veriyor Mini Cooper? kırk altıdan fazla mı verecek? Bakalım. kırk altıdan fazla ver ya. Evet, şekilde gezeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da. Abone olup like atmayı unutmayın. Hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz. Bay bay.